Karl ve Uçak filmlerinden bahsedeceğim ve hikayelerinden bahsedeceğim. Top Gun bin dokuz yüz seksen altı yılında çekilen, evet bizzat şimdi F dört, e, F bilmem şeyden, e, daha sonra yapılmıştı. Şimdi F bilmem şeyin de, e, tam as-, ismi aklıma gelmiyor. Hani motorunu biz veriyorduk. Şey yapıyordu falan falan. E, sonradan F dört yapılacaktı. Ben Karlken, e, Top Gun'ın biri, biri çektim. İlkini ben çektim. E, senaryosu da, e, şey bizzat bana ait olan filmlerden biridir Top Gun. bin dokuz yüz seksen altı yılındakini diyorum. E, sonra ben G gibi görünürken kendim gençleştikten sonra da United doksan üçü çekiyorum. Burada United doksan üçün kapağında görülen özgürlük heykeli bu Kaliforniya'dakidir. Dediğim gibi ben İtalyanlara özgürlük heykelini yaptırdım. Bunu gemiyle New York'a geldi. Sonra New York'un elinden zor aldık bunları amına koyayım. Ben yaptırdım İtalyanların parasını verip. Burada renkli Atari televizyonlar vermiştim. Amına kodum hırsızları. New York'lar için diyorum. Ee, sonra oradan getirdik bunu. Ee, özgürlük heykelini Kaliforniya'ya dikmiştik. Ee, burada görünüyor United doksan üç filmin kapağında. O Kaliforniya'daki özgürlük heykelidir. Ee, anlatabiliyor muyum? Sonrasında hemen United doksan üçün hemen sonrasında da Kahraman Pilotları çektim. Yine senaryosu ve yönetmenliğini bizzat yaptım ki bu filmle ilgili şöyle bir şey diyeyim. Burada, e, Jean, e, o, Jean Reno burada oyuncuydu ve sonradan bana diyecekti sırf bu filmde pilot olduğu için Avrupa'ya gitmiş, e, onu gerçekten savaş, e, pilot sanmışlar ve bu yüzden hapse mi ne atmışlar. Bir müddet hapse, hapiste kalmış. E, gerekçe de sen savaş pilotusun, askersin diye bunu Avrupa'da hapse atmışlardı Reno, e, Jean. Bunu bana kendisi diyecekti şeyi çekerken galiba. Yani bunu kendisi diyecekti. E, Leon'un çekimleri sırasında bana öyle diyecekti galiba yani. <laughs> Hani şey diyecek, hani film çekiyorsun sahip çıkmıyorsun bize <laughs> bir şey ne diyecekti ama e, yani <clears throat> herhalde ben de hani Renault G'yi, Renault'u kurtarmaya gittim zaten Avrupa'ya. Hapisten çıkardım kendisini. <laughs> Sonra Leon'u çektik zaten. Yani ben kahraman pilotları da G'ken çektim. Anladın mı yani? Ama gerçekten savaş pilotu sanıp hapse atmışlardı Renault'u Avrupa'da bir yerde. Ben zaten sanırım hani onu kurtarmaya gidiyorum sanırım. G'yim. Yani savaş gemileriyle <laughs> gidiyor. Yani bilin yani Amerika'daki baronluğum bitti. Avrupa'ya baronluk yapmaya <laughs> gidiyorum. Renault'u çıkan sonra biraz dargındı tabii bana. Ama orada Avrupa'da Avrupa'da çektik Leon'u. Orada çıkardım hapishaneden. Orada Leon'u çektik. Renault ile ilgili de böyle bir şey söyleyeyim. <laughs> Sonra bunu yüzüme vurup da duracaktı. Hani sonra bir yine karşıya falan sen bana sahip çıkamıyorsun ben deyip durayım. <laughs> Film çekiyor, sahip çıkamıyorsun falan diyecek sonra. Karl ve Uçak filmleri böyle. Ta Top Gun'ı ben ta Melken çekmiştim. Sonra G-Ken United doksan üçü çekiyorum ve kapağındaki özgürlük heykeli bu Kaliforniya'ya diktim. İtalyanlara yaptırdım. Özgürlük heykelidir. Bunu İtalyanlara yaptırabilmek için ne dolar falan şey para istemediler. Burada renkli televizyon istediler. Atari'nin renkli televizyonlarını İtalyanlara verdim. Karşılığında da özgürlük heykelini yaptırdım. Bu New York'a gemiyle geldi. New York'la zor aldık bunları. Ee, şey. <laughs> Sonra Kaliforniya'ya dikmiştim. Filmde görünüyor. Kaliforniya'daki bu. Öyle söyleyeyim size. <clears throat> Sonra United doksan üç çektikten sonra kahraman pilotları çekeceğim. Kahraman pilotlarında işte Reno oynayacaktı. Sonra Reno Avrupa'ya gidecekti. Orada hapse atacaklardı. Ben de G-Ken gidip onu kurtarmaya gidecektim. Kurtardıktan sonra da Leon'u çekecektik. <laughs> Anlatabiliyor muyum? İşte Karl ve Uçak filmleri bunlardır. Ee, ki böyle yani. <laughs> ee, Cahil Avrupalılar. <laughs> United doksan üç öyle, kahraman pilotlar oluyor. Sonrasında ben işte hatta bu olaylardan sonra Arjantin e, uça- dedim madalya aldım. Arjantin savaş uçaklarını düşürdük diye benim G-Force ekibiyle. <laughs> Sonra gerçekleşiyor mesela Arjantin savaşı olayları, uçak savaşı olayları. Hatta sonrasında da ben e, yine bir film daha yapacaktım. Burada daha çok Arjantin savaş uçaklarını nasıl düşürdüğüme <laughs> dair bir film yapacaktım ama bilmiyorum orada sonra ne oldu. Şimdi ben bu uçak filmlerini çektim G'ken. Ee, sonra evet Arjantin'le bazı, çünkü Arjantinliler e, Amerika'daki nükleer santralleri bombalamak istiyordu. O yüzden uçaklar göndermişti. Burada ben ve G-Force ekibim bayağı verimli çalıştık F dörtler sayesinde diyeyim. Orada öyle bir şey döndü. O sonra da olacak bir olay olacaktı. Sonra G, bu olay sonrası ben G-Force diye bir albüm çıkartacaktım. Rock ama e, saksafon da çalın, çalınıyordu bu albümdeki şarkılar falan. Sonrasında da ben bir uçak filmi daha <laughs> yapacaktım ama e, sanırım orada bazı Amerikalılar ben uçak filmi yapıyorum diye savaş çıktığına inanıp e, orada uçak filmi çekmemi engellemeye kalkışacaklardı yani. Öyle bir şey olacaktı ama vesaire. Bilmiyorum sonrakini çektim mi? İşte benim uçak filmlerim böyledir. Ee, üç tanesini hatırladım. Evet, sonra bir uçak, o Arjantin Savaşı'ndan sonra bir uçak filmi daha çekmeye kalkmıştım ama burada sanırım engellerle karşılaşacaktım. Uçak filmi çekme savaş çıkıyor diye <laughs> bir şey diyeceklerdi. Öyle bir gerekçeyle ordu mordu engellerle falan e, uğraşacaktım. Bir şeyler falan olacaktı falan falan. Ama üç film böyle. Top Gun'ı ta Melken çekiyorum. Yani Carl Gibson, yani Mel Gibson gibi görünüyor. Yani orada üç dört şekil görünüyorum yani. E, gençleşince şeklim değişecekti. E, sonra United doksan üçü G-Ken ilk uçak filmim sanırım United doksan üç. Evet, G-Ken çektiğim ilk uçak filmi. İkincisi de Kahraman Pilotlar'dır. Üçüncüsünü çekecektim ama bilmiyorum. Top Gun ta Melken yine bizzat senaryosu bana ait olup yönetmenliği yaptığım uçak e, şeylerden biridir yani.
E, bu kahraman pilotlarla işte Renault'la öyle bir durum var. E, şimdi onu hatırladım. E, yani Avrupa'ya savaş gemilerinden gidiyoruz. Renault hapishaneye çıkarmaya gidiyorum. Çıkarttım. Sonra Leon'u çektik orada işte. Yine G'yken. Anlatabiliyor muyum? Öyle oldu yani. Var bir şey daha söylerim tabii ama şimdi bu kadar aklıma geldi. Uçak filmlerim böyle. Orada en son evet bir uçak filmi daha çekecektim. Yine böyle daha çok e, Top, Top Gun havasında bir şeyler çekecektim. Ama e, bilmiyorum çektim mi ya da Top Gun ikiyi çekmişimdir belki. Aynen Top Gun iki olabilir ama e, şimdiki emin değilim. Dur bak düşüneyim. Top Gun iki daha yayınlanmamış. iki bin yirmi ikide <laughs> vizyona girecek. Yani Top Gun ikiden emin değilim. Yani Top Gun bir evet Merken, sonra G gibi görünüyorum. United doksan üç ve Kahraman Pilotları çekiyoruz. Ee, sonra Arjantin Savaşı'ndan sonra ben yine bir uçak filmine daha çekecektim. Çekemedim çünkü engellediler yani ya. Ordu falan geldi, çekemezsin falan falan. Bir şey, bir ton bir şeye uğraştım. Gerekçe de olarak sen uçak filmi çektiğinde savaş çıkıyor. Biz uçaklarla bir yerlere savaşmak zorunda kalıyoruz gibi şeyler dediler. O yüzden çektirtmediler yani. Orada sıkıntı çıktı falan, çekmeye çalıştı falan. Olaylar çıktı. O yüzden o aralıkta çekememiştim. Üç, dördüncü uçak filmim. O yüzden çekememiştim. Ama bu üçünü çektim. Bizzat yönetmenliğini yaptım. Bizzat senaryosu bana aitti. Valla öyle çektim. Ee, Top Gun'ı Merken, United doksan üç G'ken kapağındaki Özgürlük heykeli Kaliforniya'daki Özgürlük heykeliydi. Kar-, kahraman pilotları da yine G'ken çektim. Ka-, orada Renault ile hikayemiz var. Başka hikayeler de vardır. Ee, anılar babında hani olaylar ne oldu falan. Çektim yani bizzat. Tabii zengin adamım ama hani bu filmlerde kullanılan uçakların dört yüz katını bile satın alabilirim yani. Hani satın alırım, kiralamak hani bir satın alırım yani, anladım yani. Hani paran olursa göle şeylerle çekebiliyorsun. Hani mesela az paran olursa daha düşük bütçeli çeken, çok param vardı. Çok daha büyük bütçeli şeyler çekiyorum. Ben satın alıyorum, kiralıyorum, parasını ödüyorum. Sıkıntı çıkarmıyorlar, çekebiliyorum. Ama sonra çıkardılar işte. Ben e, çekecektim bir uçak filmi daha G'ken, o Arjantin'e. Sonra şey yapma, savaş çıkıyor. Uçak savaşı, sonra saldırıyorlar falan yani falan. Tabii ne alaka dedim. Çünkü Arjantin orada nükleer santralleri bomba, Amerika'nın bombalamaya çalışmıştı ama oradaki olay öyleydi. Ben ve G-Force orada başarılı, başarı, büyük bir başarı gösterdik. O yüzden de madalya vermişlerdi bana. Twitter'ıma bakarsanız Karken generalliğimden dolayı aldığım rütbe madalyayla görürsünüz yani. E, neyse, üçünü şey derim. Bu üçü e, bizzat senaryosu bana ait, yönetmenliği yaptım. Bizzat bu üçü vardır. E, Top Gun ilki, United doksan üç ve Kahraman Pilotlar uçak filmleri bizzat e, benim filmlerimdendirler. G'ken çektiğim.
Yani yoksa evet yani dördüncü çekecektim, olay çekemedim yani, anladın mı yani. Çekmeye kalktım ben dördüncüsünü. Çekti, çekemedim ya. Amerika'da izlemek sıkıntılar çık çeke, çekemedim. Ben saldım yani, uğraşmadım, öyle bıraktım ben. Ama üçünü çektim yani. Üç, üçünün çekimlerinde bulunuyorum. Senaryo da yine bizzat bana aittir. Dediğim gibi özellikle hem senaryosu bana ait hem çekimlerinde bulunduğum şeylere özellikle özen gösteriyordum. Kafam karışmasın diye benim de yani, anladım. Yani kimin neyi var <laughs> bir ön konuda fark edebilirsin gibilerine yani neyse artık. Bu üçünü bizzat e, çektim. Senaryosu, yönetmenliğini bizzat yaptım. Hallettim. E, Top Gun'ı ben tam erken yaptım. Yine çok sevilmişti. Çok tutulmuştu falan falan. E, aslında Tom Cruise e, birçok kez Top Gun iki çekmem için bana geliyordu ama e, hatta ben de ortam müsait değil diye <laughs> geri yolluyordum. Hani <laughs> daha dur daha topalı tecavüz edeceğiz ona. Oraya onu hapse atacağız. Onun bunu ağzına açacağız. Önce ortam biraz açacağız. Ondan sonra çekilir bu tarz şeyler. <laughs> Böyle paldır küldür olmuyor. <laughs> Evet, e, birçok kez Top Gun sonrası birçok kez Tom Cruise'la karşılaşınca her seferinde Top Gun iki çekelim deyip duruyordu. Ama ben de ortam müsait değil, değil diye birkaç kez o, bu cevap verdim. O birkaç kez ortam müsait değil diye reddettim <laughs> bunu yani. Yoksa Tom Cruise'a birkaç, yani geldik hani bu ara hep Top Gun iki çekelim, Top Gun iki çekelim deyip durmuş ama her sefer birçok seferinde ortam müsait değil demiştim. <laughs> Şimdi Top Gun iki var demek ki artık Amerika'da ortam müsait. <laughs> Çekmişler demek yani, ne diyeyim yani, bilmem. Evet, işin aslı böyle e, yani ta Mel Gibson'ken yani Okarken United doksan üçü G iken e, kahraman pilotlarına yine G iken çekiyorum. Yine yönetmenliğini bizzat e, yapıyorum. Senaryosu yine bizzat bana ait. Çünkü şey var şimdi burada Top Gun ikide Tom Cruise bir motosiklet kullanıyor. Ben G'yken o tarz motosikletler yoktu. Yani onlar sonradan ortaya çıkacaklardı yani kullandığı motosikleti. O yüzden şey dedim yani. Neyse böyle yani. <clears throat> Bu üçü bizzat bana aittir. Ee, yani senaryosu ve yönetmeni bizzat yapmışımdır.